Buraya bakalım. Ben de alayım. Bir dakika başkanım. Helal olsun işte, kalabalık olsun. Tamam bak. Hamdi. Buradan geçelim.
Artık buramıza geldi. Haksız rekabet yapıyorlar. Diğer günler, diğer şubelerinde söz gelimi domatesi yirmiye satıyorsa e, pazar olduğu gün sekiz lira diyor. Diğer şubelerinde yirmiye sattığı domatesi de otuz lira diyor. otuz lira diyor. Yani bunlar çok uyanıklar. Bunlarda her yol var. Bunlardan şikayetçiyiz. Kaldırım işgali yapıyorlar. Bizim bıraktığımız pazar yerlerine mini pazar açıyorlar. Buralar bizim idi. Biz açıyorduk buralara. Biz gittik. Biz gittikten sonra bunlar pazar yeri kurmaya başladılar. Pazarlardan rant sağlıyorlar bunlar. Diğer günleri yok. Sadece pazar olduğu gün pazarcıya düşmanlık ediyorlar. Benim dört tane çocuğum var. Dördü de, dördü de okula gidiyor. Ben bunların yüzünden çocuklarıma ekmek parası götüremiyorum. Her gün biriyle uğraşıyoruz. Burada biz beş yüz tane pazarcıyız. Belediye başkanından buna el atmalarını istiyoruz. Zaten seçimler olduğu zaman geldi bize söz verdi. Kaldırım işgaline hayır diyeceğiz dedi. Seçimler olduğu zaman, seçimler geçtikten sonra bizi unuttu belediye başkanı. Buradan sesleniyorum Adem Uzun'a. Gelsin pazarcının sorununu dinlesin. Memleket iki tane, iki, iki kişiden ibaret değil. İki kişiden ibaret değil. Haksız rekabete son versinler. Mini pazar açıyorlar. Biz buna karşıyız.
Bunlar açık halleri, bunlar toplanmış halleri. Bak diğer günler bu.
Diyorlar bizim ekliyorlar.
Şu paletleri de bir alalım yolların ortasındaki.
Aynen bak abi, şurada paletler de var bak abi.
Bunlar şu an kapanan.
Malı biz pazarlarda altı liraya yedi liraya satıyoruz.
Yeri geliyor beş liraya satıyoruz.
Zaten düşük. Tamam biz işbirliği yapalım. Siz yağa vurun biz